Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu tenazu'i. Tenazu arkadaşlar zaten Türkçe'de de kullanılır. Niza. Burada iki tane amil bir isimde amel etmek için nizada bulunuyor. Bakalım birincisine mi amel ettireceğiz, ikincisine mi amel ettireceğiz? Durum nedir? Babun fit tenazu'i. Tenazu hakkındaki bab arkadaşlar bu. Yecuzu fi nahvi darabeni ve darabtu zeyden. Darabeni ve darabtu zeyden de burada caizdir. İ'malul evveli, yani darabeni zeydun ve darabtu. Oldu mu Yasin?
Hı hı.
Eğer birincisine amel verdirirsek arkadaşlar merfu okuyacağız. Çünkü fail oluyor. Vahtarahu el kufiyyune. Kufeller birincisine amel verdirmişler arkadaşlar. İkinci artık damir takdir edeceğiz. Darabtuhu. Fe yudmaru fissani. İkinci amilde zamir verilir. Kullu ma yahtacuhu. Yani neye ihtiyaç duyuyorsa arkadaşlar müfret müzekker, tesniye müzekker, cemi müzekker, müfret müennes, tesniye müennes, cemi müennes, artık neye ihtiyaç varsa o zahirdeki o isme uygun bir damir takdir edilecek. Vahtarahu el Basriyun. Basralar bu görüşü tercih etmişler arkadaşlar. Feyyudmaru fil evveli merfu'uhu fakat onlar yani Kufeller birincisine amel verdiriyorlar. Basralılar da ikincisine amel verdiriyorlar. Birincisinde eğer merfu olursa damiri, yani ona zamir veriyorlar. Mensup ve de mecrur olursa da onu hasfe götürüyorlar. Nahvu cefavni ve lem ecfu el ehillâe. Cefavni el ehillâu, yani arkadaşlarım bana cefa veriyorlar ama velem ecfu, ben ise dostlarıma, arkadaşlarımı sıkmam, yani onlara ne yapmam Yasin? Yani bir cefada bulunmam. Onlara sohbetlerimizde olsun, arkadaşlıklarımız, yani beraber takıldığımız durumlarda benden kimse ne olmaz? Rahatsız olmaz. Ama halbuki onlar beni ne yapıyor? Rahatsız ediyorlar. Peki.
Bakalım şimdi ne diyor? وَلَيْسَ minhu kefani ve lem etlub qalilun minel mali li fesadil ma'na. Ama bu şairin şu sözü tenazudan değil arkadaşlar. Kefani qalilun minel mali ve lem etlub. Çünkü mana olmuyor arkadaşlar. Yani tenazuda bu mütenaza'u fihi olan o isimde iki amil de oraya musallat olabilmesi lazım. Bu açıklamayı ileride yapacak arkadaşlar. Dabitut tenazu'i ve emsiletuhu. Tenazu dediğimiz şeyin kaidesi, kuralı nedir? Bir de örneklerinde verecek şu anda. Örnekleri nelerdir? Yusemma hâzâ el babu bâbe tenazu'i. Bu bab tenazu babı diye isimlendirildi. Daha ve babel i'mali eydan i'mal babı diye de isimlendirildi. Ve dabituhu, dabıt şudur. Kaide kural şudur. En yetekaddeme amilani ev ekseru, bir yani iki ve daha fazla amil geçecek arkadaşlar. <clears throat> Ve yeteahharu mamulun ev ekseru, ve bir mamul ve daha fazla, en azından bir ve daha fazla mamul da bu amillerden sonra gelecek. Ve yekunu kullun minel mutekaddimi taliben lidhalikel mutaahhari. Bu önde gelen amillerden her biri bu daha sonraki gelen mamullerden her birini talep edecek arkadaşlar. Misalu tenazu'il amileyni ma'mulen vahiden. İki amilin bir mamulü istemesi arkadaşlar. Yani bu iki amil bir tane mamul var. İkisi de kendisine istiyor. Kavluhu Teala. Cenab-ı Allah'ın şu ayet-i kerimesi. Atuni ufrig aleyhi kıtran. Bu kıtran kelimesi arkadaşlar, atuni bir de ufrig, ikisi de onu ne yapıyor? Talep ediyor. Ve zâlike, bu nasıl oluyor? Li'enne atuni kelimesi fi'lun ve fa'ilun ve mef'ulun. Fiil, fail ve mef'uldur arkadaşlar. Yahtacu ila mef'ulin sanin. İkinci mef'ule ihtiyaç duyuyor. Ve ufrig fi'lun ve failun. Fiil faildir. <clears throat> Yahtacu ila mef'ulin. <clears throat> Mef'ule ihtiyaç duyuyor. <clears throat> Ve yeteahharu anhuma kıtran. Bu iki amilden sonra kıtır kelimesi gelmiş. Ve kullun minhuma talibun lehu. O amillerden her birisi bunu kendine talep ediyor. Ve misalu tenazu'ul amileyni eksere min ma'mulin. İki amil arkadaşlar bir mamulden daha fazla mamulleri istiyor kendisine. Darabe ve ekreme Zeydun Amran. Darabe ve ekreme ikisi amildir. Zeydun Amran ise ikisi de mamuldur. Birden fazla mamul var burada arkadaşlar. Ama bu amillerin her birisi de bu iki mamulü istiyor kendisine. Ve misalu tenazu'i eksere min amileyni ma'mulen vahiden. Evet. Yani ikiden fazla amil var. Bir mamul üzerinde çekişiyorlar. Kema örneğimiz şudur. Salleyte ve barekte ve terahhamte ala İbrahim. Salleyte bir, barekte iki, terahhamte üç amil ala İbrahim'e kelimesini istiyorlar. Fe ala İbrahim'e matlubun li kulli vahidin min hâzihil avamili es-selâseti. Bu üç amilden her biri arkadaşlar bu ala İbrahim'e harfi cerini talep ediyor. Ve misalu tenazu'i eksere min amileyni eksere min ma'mulin. Kavluhu aleyhissalatu vesselam, Hazreti Peygamber'in şu sözünde iki amilden, yani iki amilden fazla amilimiz var, bir de iki mamulden fazla mamulümüz var arkadaşlar. Bu amiller bu mamulleri kendisine istiyorlar. Tusebbihune ve tuhammidune ve tukebbirune, üç amil, dubure kulli salatin selâsen ve selâsîne. Bu dubure kulli salatin selâsen ve selâsîne bunlar da arkadaşlar mamuldur. Bu amiller bunları istiyor. Feddubure mensubun ala zarfiyeti ve selâsen ve selâsîne mensubun ala ennehu mef'ulun mutlakun. Mef'ul mutlaktır. Ve kad tenâza'ahuma kullun minel avamili es-selâseti es-sâbikati aleyhima. Bu mamullerden önce gelmiş o üç amilden her birisi de bunları kendilerine istiyorlar arkadaşlar. Yetiştik mi Yasin?
Evet Selam, yetiştik. Burada kalabiliriz.
Tamam. Çok güzel.